Şimdi Sema'nın daha önce çalıştığı mekanın patronu yayınımıza bağlanacak. İnşallah bağlarlarsa onunla konuşacağız. Ee, peki bu bahsi geçen yerde siz orada çalışırken hiç bunun bir hani olay duyulmadı mı? Senin hiç kulağına gelmedi mi?
Gelmedi diyorum ya sana.
Ama çok da vahşi bir olay. Baksana yirmi tane kurşun.
Hiç bakmıyorum diyorum ya sana. Kıza bile söyledim, ben hiç seyretmiyorum böyle programlar.
Dün de hep seyrediyordu.
Böyle programlar değil zaten. Bunun programla ne alakası var?
İşte ha, haber bile seyretmem ben eve gittim mi.
Dün de sürekli seyrediyordu sizi.
Onunla ne alakası var? Bunun programla alakası yok ki. Aynı yerdeki e, mekanlar var. O mekanlardan birine böyle bir silahlı saldırı olmuş.
Yok işte, benim haberim olsa ben şey yapmam mı sana, hemen çıkar.
Yani bu, bu programlara girecek bir iş değil. Bu arada konuşulacak. Aa biliyor musun bilmem kimin mekanına silahlı saldırı olmuş.
İşte bizim arabada, mekanda duyulmadı. Yalnız telefon numaramı istedi.
Kim?
Dayım dedi telefon numarası var mı sende? Bak dayı dedim arıyor, ara dedi o zaman dedi, onu ver bana telefon. Tamam dedi, böyle böyle. Ben dedim ne oldu, bir şey mi var dedi. İşte dedi böyle böyle dedi.
Demek ki duymuş.
Kim dedi?
Dayım dedi versen bana dedi.
Dayım kim senin?
Ben masadaydım işte, patronum.
Hı hı.
Mekanın sahibi.
Ha, ben masadaydım o anda, yanım kalabalık. Adam çünkü ben çalışıyorum diye bir şey söyleyemedi. Sonra da biz saat geldi o saatte aldık kendimizi gittik. Başka da bir şey yok.
İrbami diyor sevmiyorum, geri durdum diyor, başkasını bulmuş. İrbami'yle bir sene konuşuyor, çıkıyor, üç hafta diyor. İrbami'yle, İrbami'nin motoruna biniyor, çiftliğe gidiyor. Seni çok, bunu çok seviyorum İbrahim'i diyor bana.
Allah.
Telefonda bir tanem benim diyor. Şimdi de sevmedim diyor.
İşimi yap.
Yazıklar olsun, herkes işini yapıyor.
Ha,
Mutlu.
Doğrusunu konuş.
herkes işin doğrusunu konuşuyorum işte, herkes de burada.
Onu, onu sevdin, onunla, onunla oldun, İrbam'ı kaybettin.
Doğrusunu konuşuyorum, herkes de burada.
Ondan sonra onunla evlendin. Çıkaracaksın, çıkaracaksın.
Neyi çıkaracağım ben?
Onu çıkaracaksın.
Geldin işte tanıştın.
Ölüsü ölümü, sağ mı çıkaracaksın?
E tamam geldin tanıştın, ben de buradayım.
Beş yıldan beri haberi yok.
Ben nereye gideyim de senin oğlunu çıkartayım?
Ha, herkesine sen dost hayatı mı yaşıyorsun? Dost hayatı mı yaşıyorsun herkesine sen?
Çıkaracaksın. Ben senin evladını nereden bileyim? Sen annen evde.
Gülme, pişkin pişkin bilme, güzel konuş.
Neye güleyim? Benim doğal halim bu, neden güleyim?
Ha, düzgün konuş. Doğal halini başlatma bana, bak görüyor musun?
Ama sen bak şimdi bana şey yapacağını ona işte.
Ha.
Ama bir şey söyleyeceğim, şu
Sakin konuş Sevda.
Ama.
an siz geldiğimiz noktanın farkında mısınız? Şimdi siz oğlunuzu aramaya geldiniz ya.
Öyle dedi bana. E, evet. Evet.
Oğluma da işte ee, Sema bir şey kayıptır diyorsunuz ya, kaybetti diyorsunuz ya. Şimdi ortaya çıkan şeye göre sizin oğlunuz bir başka kah... Ya demek ki kahvehane deniyor bunlara. Bir başka kahvehaneye yapılan silahlı saldırının firarisi.
Mekanda.
Ama herhangi bir ismi de
Heh, bak
Bu biliyor, geçmedi.
geçmiyor Müge Hanım.
Allah işte.
Bunun kocası nereden
Bunlar söylüyor.
Hayır canım, bu haberde geçmemesi demek...
biliyor? Kocası nereden biliyor?
Bak gene kocamı ağzına alıyor işte.
Bilmiyormuş da.
Kocası kocası işte araştır.
Hatta mı beyefendi? Ha dur, beyefendi hat demiş, ondan sonra beyefendi günaydın.
İyi günler, hayırlı yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Şimdi siz Sema'nın dayım dediği patronusunuz değil mi?
Evet.
Şimdi bu az önce e, Tire'de kahvehaneye kanlı baskın, bir ölü, on yaralı haberinden siz haberdarsınızdır tabii.
Evet.
Ee, kaç yılında oldu bu olay? Hatırlıyor musunuz?
Şimdi ablacığım e, iki bin on beşte oldu.
iki bin on beşte.
Evet.
Ee, Allah rahmet eylesin, ölen de olmuş.
Bir tane ölen olmuş Aydın'dan, evet.
Peki bunun nedeni neymiş? Bu baskının nedeni neymiş?
Vallahi ablacığım onu, onu biz bilmiyoruz. Ee, şöyle bir şey anlatayım ben. Bu yaralananlardan bir tanesinin üç gün sonra amcası beni çağırttı yanına.
Ha.
Ee, dedi ki senin dükkanına gelen İbrahim varmış, tanıyor musun? Ben de dedim ki hangi İbrahim? Kayserili İbrahim. Dedim tanıyorum abi. Dedi ki bu olayın içinde bu varmış.
Hı.
Daha sonra bana dedi ki e, bunun numarasını bulalım. Numarasını bulalım. Aramamız gerekiyor. Ben kızı aradım. Dedim ki kızım sen bu çocukla görüşüyor musun? Görüşüyor musun hala? Dedi ki dayı hayır görüşmüyorum. Ee, dedim bir numarasını bir arayalım. Arandı. Numarası bu çocuğun kapalıydı ablam.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.